Düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yapan, düşey düzlem dediğim bizim için duvar. Duvarda hareket ediyor. İpteki gerilme kuvveti şekildeki konumdan geçtikten sekiz saniye sonra sıfır oluyor diyor. Şimdi ipteki gerilme kuvveti nerede sıfır olur? En tepe noktada sıfır olur. Şu tarafa doğru geldiğinde
Vallahi çocuğa ödev verdim ben mesela.
aşağı doğru iki tane kuvvet var. Bir tanesi T ip gerilmesi,
Vallahi çok böyle hayran kaldım ben de.
diğeri de
Buldum deyince ben şaşırdım dedim. Nasıl buldun? Lazerle çok düzenek kurmuş böyle işaretlemiş, işaretlemiş, gösterdi bana.
cismin ağırlığı. Bu ikisinin vektörel toplamı merkezcil kuvveti verecektir.
Uzaktan gönderdim mesela, o mesafeden gönderdim. Paralel geldi şeyler gerçekten.
T artı G eşittir F'dir diyor. T ip gerilmesi sıfırmış. G e, pardon eşittir F'dir. O zaman F cismin ağırlığına eşittir. Ayrı bir konu. Kaç saniye sonra sıfır olur? E, maksimum olur diyor. Maksimum da en aşağıda bulunduğu bir anda ip gerilmesi maksimum olacaktır. T ip gerilmesi bu kez yukarı doğru, cismin ağırlığı aşağı doğru olur. Şöyle düşüneceğim ben. Ee, <clears throat> buradan buraya ne kadar dönmüş olur? yüz seksen derece artı altmış derece dönmüştür. Yani sekiz saniyede bu kadar döner. sekiz saniyede yüz yirmi derece, pardon, sekiz saniyede yüz yirmi artı altmış, yani iki yüz kırk derece dönüyorsa
Bu, bu deney mesela birer saat sürüyor.
bir saniyede kaç derece döner? sekize bölersek otuz yapar. otuz derece döner. Ee, bir saniyede otuz derece döner. Hmm, peki bir tam turunu ne kadar sürede tamamlar?
Başta çok basit elektrik devreleri
Yine sekiz saniyede iki yüz kırk derece yaparsa, şöyle daha kolay olacak. bir saniyede otuz derece dönerse üç yüz altmış dereceyi kaç saniyede döner? Bu da bizim periyodumuzdur. otuz altı olması için on iki. Bir turunu on iki saniyede tamamlıyor demek. O halde hmm, bir altmış dereceyi ne kadar zamanda alır? bir saniyede otuz derece dönerse iki saniyede altmış derece dönecektir. Şekildeki konumdan geçtikten kaç saniye sonra ip gerilmesi maksimum olur? Cevap iki saniye olmalı. Ama kaç kere geçtiğini bize söylememiş. Hangi değerine kaç saniye sonra olabilir? O zaman on iki saniyenin üzerine. Neden? Buradan harekete başladı. Şöyle diyelim, buradan harekete başladı. Bir tur atacak. on iki saniye olacak. Artı iki saniye. O da buradan on dört yapar. Bir tur attı, on iki saniye. Artı iki saniyeden on dört saniye olur. Bu iki tur da atabilirdi. İki tur yirmi dört saniye yapar. Artı iki saniye eşittir yirmi altı saniyedir. Vesaire vesaire. Bu böyle olur.